Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bilal Can Çelik, Rasgele Game sunar. Araba şöyle bir 2-3 vites daha yüksek olsaymış güzel olacakmış. Çok aşırı bağırıyor şu an. Devirli gitmiyor hiç. Hemen şöyle bir markete girelim. Bak işte. Bak ben yemi aldım dedim. Burada unutmuşum yemi. Güzel. Kimse de almamış. Zaten oyunda benden başka yaşayan bir varlık yok gibi. Bunu ne diyor? Zemine dök. Dök abi şuraya. Tamam. Bu hayvanlar şu an aç mısınız? Yiyin buradan. Hadi çocuğum. Şunu bir çalıştır abicim. Koy abi şuraya. Şunu da al. Hadi abi şu keresteleri de götürelim. Markette bir satalım birazdan. Eğer satabilirsek. Şu an arkadaşlar keresteleri benim bir satıp para kazanmam gerekiyor. Ha bu arada buradan bir tane yumurta aldım ben. Buradaki garip arkadaşlar bana saldırdı az önce. Tavuklar. Sonra açıklayıcıyı okudum. Eğer yumurta döllenmiş yumurtaysa tavuklar saldırıyormuş. Onu da şu cihazla öğrenebiliyorsunuz. Bunu marketten aldım arkadaşlar. Bak yine bir kalpler oldu. Minecraft oynuyoruz sanki. Bayağı bir kereste. Bunları şimdi satarsak çok güzel olacak. Tabii satabilirsek. Markete hemen bir gidelim kardeşim. Bir de şunu merak ediyorum. Harita bundan mı ibaret? Yoksa buralara ben bir şeyler yaptıkça yeni haritalar açılıyor mu? Yani bu işin bir sonu var mı yok mu? Şu geyiğe çarparken başka bir şey çarptık. Çok tuhaf bir şey oldu orada. Geyiğe çarpmamız gerekirken başka bir objeye çarptık. Neye çarptığımızı da anlamadım ben şahsen. Bir saniye. Ben şu an anladım ya. Abi. Bak yanımdaki alana diyorsun. Bak şimdi şu kareye gideceğim. Aç şu kapıyı. Bak şimdi şununla bir konuşacağım. Ne diyor? Hoş geldin. Alışveriş için yan odadaki terminali kullan. Eyvallah. Satın alınan ürünler dışarıda belirir. Okey. Hayvanlar hakkında ayrıntılı bilgi için açıklayıcıya göz at. Tamam. Eşyaları satmak için onları hemen yanımdaki alana yerleştir ve terminali kullanarak satışı onayla. Ve Allah'ın kadını. Hemen yanımdaki alan diyorsun ama ilk başta diyorsun ki satın alınan ürünler dışarıda belirir diyorsun. Madem dışarıda satın alınan ürünler beliriyor. Benim satacağım şeyleri oraya koyacağımı söylesene. Ben sabahtan beri buraya koymaya çalışıyorum bir şeyler. Şurası diyorum bak diğer yerlere göre kare. Bütün tezgaha yerleştirdim yumurtaları, sepeti, her şey olmadı. Var ya çıldıracağım. Dışarıya da çıkıp bakmak aklıma gelmedi. Şu an %99 ben bunları buraya koydukça buradan satabileceğim abi. Bayağı bir kereste bıraktım oraya. Gel bakayım. Şimdi şu terminale bir gir. Sata bir gel abi. Şimdi 2 dolardan 16 tanesi 2 dolar. Şimdi sen bana kalas malas bir şey satamıyorsun. Bunu hırdavatçıya satmamız gerekiyor o zaman. Yanlış yere bıraktık. Neyse bu da bize bir tecrübe olsun. Şöyle tekrar onları bir toplatalım. Ben de bir zıplasaydın güzel olacaktı da neyse. Bu araba var ya insanı arabadan soğutur ya. Harbi araba sürmekten soğutur bu araba insanı.
Oraya çarp, buraya çarp. Dönüşleri çok kötü. Her şeyi çok kötü. Bu nasıl bir şeydir anlamadım ya. Bir tanesini bir koyayım bakayım kaç tane kaç para yapıyor. Ona göre diğerlerini de koyarız. Şunu bir al bakayım, koy şöyle. Bu zaten sayısı az. Bir de şunu koy. Sayısı tam olanını da koyalım. Nerede terminal? Gel kardeşim. Sata bir gel bakayım. 2 dolar 2 dolar. Yine aynıymış anasını satayım. 2 2 kaç? Ne oldu şimdi? Ne oluyor oğlum? 435 dolar. Aynı, bir dakika ya. Ne oluyor abi ya? Tanesini 2 dolardan mı satıyoruz? Bir saniye. Şöyle bir koy bir tane daha. Bir istif daha koy bakayım. Tanesi mi 2 dolar? Onu bir anlamam lazım. Şimdi kalas 8 bir dakika. 435 dolar 25 sent var. Şöyle 435 451 doğru, tamam. Tanesi 2 dolarmış arkadaşlar. Buraya kadar getirdik, satmadan olmaz. Hepsini bir satalım. Şöyle bir tekrar oraya gidelim. Keresteleri satalım. Metal ve çimentoyu açıklamalardan okuduğum kadarıyla, oyunun açıklamalarından okuduğum kadarıyla sadece satın alabiliyoruz. Keresteyi kendimiz yine yapabiliyoruz. 500 dolarımız oldu. Neyse, bir tane soğutucu al bakayım. Ne işe yarıyor? Bütün keresteler arkadaşlar <laughs> soğutucuya gitti. O kadar ağaç kestim. 5 tane ağaç bir tane soğutucu ediyormuş. Al bakayım ne işe yarıyor. Şöyle bir koy. 24 tane eşya koyulabiliyormuş içine. Büyük ihtimalle yumurtaları falan da koyabiliriz galiba. Hemen bizim bir çiftliğe ilerleyelim. Bakalım. Şu sepette 3 tane yumurta var. Bunları yine satabiliriz. Artık nasıl satacağımızı öğrendik arkadaşlar. Şu çimentomuz burada bir dursun. Artık abi biz ne yapabiliriz? Ağaç keseceğiz yine birkaç tane. Şuraya bir zemin inşa edebiliriz. Şimdi ben şunu bir alacağım. Bunu artık benim bir atölye gibi bir şeye ihtiyacım var. Atölyemi ben şuraya şöyle kurmak istiyorum. Öncelikle aslında bir bizim atölye gibi bir şeye ihtiyacımız var. Şu sepeti bir al bakayım. Oradaki yumurtaları bir topla. Tavuklar bana şimdi saldıracak. Allah, yumurtayı kırdım ya. Tavuklar bana saldırmadı. Bunlar döllü yumurta değil mi? Tamam, şimdi şu yumurtaların hangisi döllü hangisi dölsüz onlara bir bakalım. Böyle deyince de tuhaf oluyor. Bir tane yumurta al bakayım. Bir dakika. Neresi ön tarafı bunun ya? Koy abi. Şuraya bir koy bakayım. Aç şu arkadaşı. Oğlum. Lan oğlum. Alışamadım hala ya. Siyah nokta nerede şimdi ben anlamadım arkadaşlar. Yani ben mi göremiyorum? Siyah bir nokta hiçbirinde yok. Bunların hiçbiri döllü değilmiş o zaman. Hemen şu odunları alalım.
Bir kardeş. Koy bakayım. Evet. Çalıştır arabayı. Mazot mu artık benzin mi neyse o da bitmek üzere. Oradaki odunları elle alırız ya, değil mi? Ya da orada dursa da olur. Çok sıkıntı değil. Şimdi arkadaşlar bizim şöyle bir ufak bir zemine ihtiyacımız var ev yapmak için. Hemen neresi olsun? Şöyle çaprazlama şurası, şurası, şöyle. Nasıl olsun abi? Şuradan da bir yer olsun. Merdiven dediğimde şu kulenin merdiveni. Oraya çıkamamıştık az önce. Ondan bahsetmiştim. Şöyle arkaya doğru da olsun. 9'lu. Bayağı bir 12 kilometre yaya yürümüşüz bu arada. Şimdi o atölyeyi sürekli değiştirebiliriz. Yani orada kalasları alıp arabayla buraya getiririz. Sıkıntı yok. Yani atölye sabit bir yerde olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Şunları bir yıkalım. Yık abi, şu enkazları yok et. Her taraf pislik içinde abi. Nasıl bir arsaya geldik biz anlamadım. Bu arada burası nedir yani? Bunun mantığı ne abi? Burası hayvan bakma yeri mi? Hayvan bağlasan durmaz yani burada aslında ama şimdilik yıkmayacağım. Yani atmosferi bozmayalım. Orada da iki tane odun varmış. Onları kötü gözüküyorlar. Şöyle bir bahsettiğim bug'lardan biri de buydu. Al bakayım. Aa, alamıyorum lan. Ha, önce bunu almam gerekiyormuş. Yerde de bir tane odun var. Bunları sonra kullanırız. Zaten buraya ağaç kesme gelince, o kütükleri temizleme gelince görürüm onları yine. Şimdi keresteleri yığacağım buraya abi. Bu keresteleri yığdıktan sonra artık akşam mı oluyor yine? Ne ara akşam oluyor diyecektim. Bulut güneşe gelmiş. Keresteleri yığdıktan sonra hemen şuradaki evin zeminini yapacağız. Sonra yavaş yavaş evi yapacağız. Öbür türlü hazır şeyler yapmaya kalkarsak çok paramız gidecek abi. O kadar paramız da yok zaten. Metale ihtiyacımız var, çimentoya ihtiyacımız var, bir ton şeye ihtiyacımız var. Ve yapabildiğimiz tek şey kereste arkadaşlar. Adeta bu dünyaya keresteci olarak gelmişiz. Ve koca koca tomrukları adam baksanıza sırtına alıyor götürüyor bizim keltoş. Hiç bana mısın demiyor yani. Beni böyle tenha bir şekilde bıraktı yani oyun. Ne yapacağımı, ne edeceğimi söylemiyor. O kadar da güzel değil. Tamam, özgür bırakması güzel. Sandbox güzel. Severiz. Ama bu kadar değil abi yani. Şöyle bir sağdan soldan bildirim çıkmasını da istiyorum birazcık.
Ben her şeyi keşfederek bulurum ama çok aşırı zamanımı alıyor şu an. Ben şöyle yapayım. Gideyim birkaç çuval bir yem alayım. Her tarafı bir yem dökeyim abi. O yemleri de döktükten sonra şöyle yapalım. Hatta gitmişken biraz da benzin alayım. Güzel. Arkadaşlar bunu <laughs> sakın örnek almayın. Basılı tut ve derisini yüz. Yüz bakayım deriyi. Ne oldu? Et verdi. Al. Al. Aa, alamıyorum. Deri nerede? Bu nedir? Bu deri mi şimdi et mi? Ben anlamadım. Araba nerede benim? Abi ben bu oyunun mantığını anladım. Birkaç tane kafa dengi arkadaşınla geleceksin. Oyunu oynayacaksın abi. Evet arkadaşlar, oyunu <laughs> beraber oynamak istiyorsanız yorumlarda yine bunu belirtebilirsiniz. Beraber oynayabiliriz. Özellikle sporcu sana söylüyorum. Abi aslında avcılık da bir meslek bence bu oyunda. Bu şekilde para kazanabiliriz bence. Böyle bir arabayla şu geyiğe doğru bir ilerleyeyim bakayım. Benden kaçmazsa. Güzel. Oyunda mermi falan da satıyor ya. Ben anladım mantığını. Bunun da bir derisini yüz bakayım. Her defasında haritaya bakmak için arabayı durdurmaktan da yoruldum. Biz bir markete gidelim bakalım markette satabiliyoruz mu? Satamıyorsak avcıya gideriz. Orada satılıyor mu satılmıyor mu, ne oluyor ne bitiyor ona bir bakarız abi. En kötü avcılık yaparız ya oyunda bir miktar böyle bir para kasmamız lazım ya arkadaşlar. Bunlar şimdi et midir deri midir ben anlamadım. Derisini yüzde de et verdi gibi oldu sanki. Oyunda yeme içme de yok anladığım kadarıyla. Sadece bir şeyler yapıp bir şeyler alıp bir şeyler satma odaklı oyun. Sata bir gel 6 tane. Oo, 15 dolardan. Tanesi 15 dolar. Çok güzel abi. Harbi iyi yani. Şu an bayağı bir para kazandık. Neyse, şimdi biz buraya buğday çuvalı almaya geldik. Onun haricinde tavuklara verebileceğim ne gibi bir yem olabilir? Beyaz küf keçi. 165 dolar. Yarısı desen 80 dolar hemen hemen. Maşallah. Harbi maşallah. Şimdi şu şeyden sepete bir gel bakayım. Oğlum sepete gel bakayım. Şuradan birkaç tane al. 150 dolara 5 çuval. Al abicim. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bu bölümü de şu kütükleri temizlerken bitirelim. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten. Kendinize çok iyi bakın. Herhangi bir oyun öneriniz varsa bayı suyu arkadaşlar satın aldım. Bu videoda belirttim, hatırlamıyorum şu an. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu gerçekten beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Kanala hala abone değilseniz abi abone olun. Benzeri içeriklerden de haberdar olun.
Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.